Doğru dürüst bir şeyler çekelim. Ortadan. Bunu kaldırmakla iş bitmez. Binlerce basıldı bu gazete. Hem sana büyük bir müjdem var. Nasıl konuşabiliriz? Faydostan sor. Alır. Biz kadar bekliyorum. Alır. <laughs> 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 見たく。 Hoş geldin. Gel şöyle oturalım. Hey, ee, nasılsın? <laughs> Nasıl beğendin mi resimleri? Daha ne resimler, ne haberler çıkacak göreceksin. Şimdi vereceğim haber içinde sıkılır. Küçük dilini yutmasak. Ne o, sevinmemiş gibisin? Aksine, üzüldüm! Neden? İşimden kovuldum. Niçin? Patron gazetedeki resimleri görmüş. Benim dükkanım namuslu bir yerdi. Orasını, burasını açanların günah yuvası değil, dedi. Boş ver! Okku olmasa da ayrılacaktın zaten. Neden? Güzelliğine layık ve sana şöhret kapılarını ardına kadar açacak büyük bir iş buldum da ondan. Bugün gazetelerde çıkan ve Varol abinin çektiği diğer resimleri Merhaba dergisinin sahibi görmüş. Ya. Ve seni çok beğenmiş. Kızı getirin bir göreyim demiş. Düşünebiliyor musun? Adam seni beğenir de dergisine sokmayı kabul ederse yaşadın. Hadi, hadi. <laughs> yaşadın ki o biçim. Yarın saat dörtte seni bürosunda kabul edecek. O kadar iş güç arasında sana zaman ayırması inanılacak şey değil. Demek ki çok beğendi seni. ...Beğenilmeyecek gibi de değilsin ki... ...Öyle seviyorum, öyle ömürlüyüm ki seninle? Bende. Ben de... ...Ben de seni seviyorum... ...Ama... Ne var gene? ...Söylediklerin iyi, güzel de... ...Bizimkiler ne der bu işin? Zalet ulan bu! El aleme ne derim ben? Kahveye ne yüzle çıkarım? Nasıl yaparsın bunu, nasıl? Muhitimizi, aile şerefimizi hiç düşünmedin mi? Daha kalsak, Sessiz. Nasıl olsa sözlü artık! Onu bizden çok enginmeyin düşünmesi gerek. Öyle değil mi? Valide hanım haklı! Ben bunda bu kadar büyütülecek bir kötülük göremiyorum. Çevremizde yaşayan yüzlerce genç kızın ideali bu. Şöhret ve para! Para mı dedin? Yani bu resimler için para mı verecekler Melis'e? Kim verecek? Merhaba dergisi! Melis resim çektirmeyi kabul ettiği an... ...Parayı peşin olarak öderler, hem de iki milyon! İki milyon mu? Bu ilk kez için, sonrakilerde daha da arttırırlar. Düşün bir kere, işin ucunda kısa yoldan zengin olma durumu var. Yaşadık, yırttık! Kendi kendilerine ne güzel de karar verdiler. Hiç birinin bana, sen de istiyor musun diye sormak aklına gelmedi. Hoş geldiniz. Melis Hanım değil mi? Evet. Buyurun lütfen. <laughs> ne oldu? Tam anlayamadım ama patron galiba beğendi. Nasıl bir adam? Anlayamadım. Yani genç mi? Yok canım, orta yaşlı. Ama çok kibar, çok şık bir adam, sevimli de. Neyse sonuç? Derginin önümüzdeki hafta İstanbul dışında bir çalışması varmış. Orada benim de deneme resimlerimi çekeceklermiş. Beğenirlerse anlaşma yapacaklarmış. Ne dersin? Ee, bunun çok güzel bir haber olduğunu ve kutlamamız gerektiğini söyleyebilirim. <laughs> ん